Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün şu anda saat ikiye geldi. Bugün çarşambaya gideceğim. Oradan Terme'ye gideceğim. Terme'de bir parçayı bakmaya gideceğim. Alıp geleceğim inşallah bulabilirsem. Çarşambada ise kargo vereceğim. Yani bir ürün satmıştım. Onun kargosunu göndereceğim. Kargoyu gönderdikten sonra apar topar geri döneceğiz inşallah. O zamana kadar akşam olur zaten. Terme'de belki bir şeyler de alabilirim. Bu ara Almanya'dan Sinan Bahadır diye takipçimiz on dokuz Mayıs'ta iyi bir kaportacı olduğunu söyledi ve kendinden yani çok iyi dedi. İnşallah yani göçük falan ufak tefek yerleri var, onları onu gösteririz ama tampon demirini kendim takmaya çalışacağım. Şu anda bakın aracın kaputu niye bu halde halde ay, aynen biraz düzeltmeler yaptım ufak tefek, tehlike olmayacak şekilde. Evet, böyle idare edeceğiz. Böyle bayağı da geçmiş olsun dileklerinde bulunanlar var. Çok teşekkür ediyorum. Bu ara kargoyu Kocaeli Kocaeli nereydi ya? Kargoda ise dal budama testeresi var. Fabrikada stok bittiği için ben bizzat e, benim dükkandan götüreceğim. Söz verdiğim gibi, nasıl söz verdiğim söz verdiğim için şimdi götürmem gerekiyor. Götürüp teslim edeceğim. Kocaeli Kartepe'den, Kocaeli Kartepe'den Harun Özdemir kardeşimize hayırlı olsun diyorum. Şimdi de değerli arkadaşlar size çarptığım yeri göstereceğim. Burası işte bakın uzun bir düzlük var burada. Hemen şu ileride bir viraj var ileride. İşte arabaların geldiği yerde tam.
Burada viraj var. Biz e, karşı yönden geliyoruz. İki araç peş peşe. Bu yandan da arabalar gidiyordu. Biz tam virajı döndüğümüz anda, viraj dön, aynı minibüs gibi döndüğümüz anda hemen mesela ben buradan gidiyorum. Arkamdan bir Tofaş fırlamaya çalışıyor. O Tofaş e, yüzünden önde önümdeki araç ani frene bastım. Bununla birlikte ben de ani frene bastım ama zeminde ıslaklık vardı. Burada A B S devreye girdi. Tekrar salıp basana kadar iş işten geçti işte. Tam viraja girileceği zaman araç sürülenmez. Yazıktır yani. Adam kendisini kurtarıp bu yöne doğru kaçtı. Evet değerli arkadaşlar, kargoyu teslim ettik tekrardan, hayırlı olsun. Şimdi Terme'ye gidiyorum. Terme'den damper bumu keçelerini alacağız. Maalesef ki Samsun'da yokmuş. Samsun çarşamba yani. Terme'ye gideceğiz bu yüzden. Daha önce oradan istemiştik. Keçe numaralarını bilmiyormuşlar. Zaten bizdeyken de paramparça olmuştu.
He. Bunu ne hareket ettiriyor? O şey pil bileye giriyor. Pimini mi çakıyor?
Ha, pimini.
Pim nereye? O şeye.
Akise.
Saplamanın olduğu yere, anladım. Önce çakıyor ondan. Evet değerli arkadaşlar, sonunda işlemleri bitirdik. Disk frenleri aldık. Çeki yerlerini aldık. Ondan sonra bir de söz verdiğim bumdan per bumunu aldım. Artık evimize gidebiliriz. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.